Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle beraber Doberman'ımız Picasso'nun hayatında 4. bölümdeyiz arkadaşlar. En son hatırlarsanız Picasso Dehşet'e eğitim vermişti. Dehşet artık çocuk olmuştu ama Dehşet hala bu eğitimi tamamlamamıştı. Daha doğrusu böyle bir şeyden bahsetmedim videoda. Ama arkadaşlar tamamlamadı. Ve bugün bakalım Picasso ne yapacak? Hadi izleyip görelim. Anne, babam nerede? Ona bir şey söylemem gerekiyor. <clears throat> İçeride. İçeride oğlum. Bakayım. Baba. Ha, buradasın. Sana bir şey söyleyeceğim. Söyle bakalım. Ya baba, ben kendimi çok güçlü zannediyorum. Ve ondan intikam almak istiyorum ya. Ana! İntikam mı alacaksın? Oğlum o Rottweiler senin içinden geçer ya. O Rottweiler senin içinden geçer. Bana ne baba? En azından şansımı denerim. Bak bu sefer elinde kalırsın oğlum. Bak baba, ben gideceğim. Tamam lan git. Allah Allah. Ama yardıma gelmeyeceğim. Gelmezsen gelme, bana ne? Evet, ilk olarak onlar bana burada pusu kurmuşlardı. Yani şuraya saklanmışlardı. Herhalde bu çöp konteynerini ellemişlerdir ya. Ha? Tükürük. Tükürük buldum.
Kim sana tükürüyor?
Bu tükürüklü. Evet burada. Evet. Burada değişik bir koku var. Hemen onu takip edeceğim. Tükürükle bir de bu yeri bulursam ne kadar da güzel olur. Koşayım, koş koş koş. Koş Dehşet koş. İnşallah doğru yere gidiyorumdur. Heh. Yetişmem lazım. Enerjim kolay kolay bitmez. O yüzden birazcık zıplayayım. Ama şimdi kolay kolay biter.
Ne oldu?
Sessizce. Şöyle hemen. Koş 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 koş. Buradan giderim ben. Aa. Evet, orada iki tane köpek. Şuraya saklanayım. Arkadan geleyim.
Arkadan dolaşalım. İşte buradan. Evet. Girdim. Orada bir Rottweiler var. O beni döven Rottweiler olabilir. İkinci köpek de mi Rottweiler? Ama neyse ne. Hey siz. Ha biziz de. Sen ne arıyorsun la burada? Ha? Sen kimsin? Ben Dehşet. Abi bak Dehşetmiş. Hadi bunu dövek. Bence de patron ne dedi? Eve kopak girmesin dedi. Biz de bir kopağız. Ama biz Rottweiler'ız. Biz kopak olduğumuz için gireriz. Siz de kopaksınız. Ama sen Rottweiler değilsin. Aman aman Türkçeniz de ne kadar harikaymış. Kopaklar giremez ama kopaklar girebilir. Sen ne anlatıyorsun? Senin duyduğunu anlatıyorum. Ama ben buraya sizin evinize zarar vermeye ya da patronunuzu ziyaret etmeye gelmedim. Neye geldin? Sizi parçalamaya geldim. <laughs> Lan sen kendini bir şey mi sanıyorsun lan? Biz kopağız. Biz kopak eğitimi aldık. Biz kopak kopak. Ben de köpeğim ve sen beni devirebileceğini mi zannediyorsun? Evet sen bittin. Biri gitti, biri kaldı. Gel lan buraya. Abi, abi bana saldırma ya. Ben kopağım kopak. Ulan ben de köpeğim. Başlarım sizin kopaklığınıza da köpekliğinize de. Kaç lan kaç. Geliyor. Gelirse beni mahveder lan. Abiye haber vermem lazım. Bu manyak köpek öldürür beni. Lan geliyor. Kaç oğlum kaç. Evet şimdi anne ve babamın yanına gidebilirim. Koş Dehşet koş. Koşmam lazım. Da bu ha tamam. Ben de bir an yanlış bir tuşa bastım sandım. Neyse. Koş Dehşet koş. Anne, baba, baba, anne, anne, baba, baba, anne. Oğlum dur lan dur, biz babaannemiz. Hayır hayır ondan değil. Bugün 2 tane Rottweiler dövdüm. Ne? 2 Rottweiler mı? Oha. Oha.
Duydun mu Pompik, 2 Rottweiler diyor. Duydum Picasso. O benim oğlum. Dövebilir. Ama gerçekten iki tane Rottweiler ilkinde biraz fazla değil mi? Hayır anne. Fazla değil. O sadece kanlı ölümün birkaç tane oluşan pisliği. Daha kanlı ölümü öldüremedim. Ama iki Rottweiler. Biliyorum. Ama daha o kanlı ölüm değil. Kanlı ölümün yerinde bilmiyorum ama daha doğrusu birisi elimden kaçtı. Patronuma seni şikayet edeceğim dedi. Ama iki Rottweiler. Ne baba? Sen bana 12 tane dövdüğünü anlatıyordun. Oğlum o 20 idi, şimdi onu karıştırma. Onunla bu aynı şey mi? Sen daha bebeksin, küçücüksün. Ama ben daha bebek değilim. Daha. Arkadaşlar bugün niye habire devrik cümle kuruyorum? Neyse. Oğlum bebeklik zaten küçüklüğün en büyüğüdür. Yani ilk başta bebek olursun. E baba ama ben çocuğum. Başlarım senin çocukluğuna. Ay ısırma Picasso. Karışma sen Pompik. O benimle onun arasında. Ya baba ısırma. Acımıyor zaten. Sert ısırsaydım iki ısırışta yerdeydin ama. Ulan eşek ulan. Gitmiş iki tane Rottweiler dövmüş. Uzaklaşayım da. Babasının aslanı. Babasının aslanı be. Adam gibi adam. Evet arkadaşlar. Bu videodan da bu kadardı. Gördüğünüz üzere Dehşet iki tane Rottweiler'ı yere serdi ve dövdü. Bakalım bir sonraki videoda ne olacak. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.